Yoruldum ya. Neyse gideyim bari.
Nerede kaldı lan bu? 2 saattir hiçbir yerde yok. Öf, hiçbir yerde de yok. Aa! <laughs> Geri zekalı. Ah. Neredeyim lan ben? Ben kim miyim? Sen bir neredesin? <laughs> Komik mi lan? Evet. Seni şuracıkta öldürebilirim, farkında mısın? Öldürüyorsa senin ana karakterim oğlum. Hatta ne yaparsan yap öldüremez. Şimdi göreceğiz onu. Gel lan buraya. Ananı avradını. Oh kafam ya çok pis acıyor. Bir şey yapabiliyormuşum diyormuşum, yapamıyormuşum. Oh, oh.
Watcha!
Gelin lan buraya.